Bana çok denk geliyor öyle insanlar. Şimdi beni gördüğü zaman o tarz insanlar beni köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar. Bir tanesini yakaladım, tamam mı? İnanmıyor olabilir. Yani belki düşünemiyor olabilir. Belki düşünmek istemiyor. Kendini belki bir şeye bağlamak, inanmak arzusunda veyahut da kendini öyle bağlamak istemiyor.
Ya işine öyle geliyor.
İşine öyle geliyor. İtiraz etmiyorum. Geldi. Bu birkaç defa denk geldi. En son dedim ki, yani niye beni bu tarz sorularla sıkıştırmaya çalışıyorsun?
Kendini tatmin etmeye çalışıyorum.
Ya dedi, ben seni dedi aydınlatmaya çalışıyorum. Hayır dedim kardeşim, senin içerisinde, içinde, tamam mı? Bir duygu var bastırılmış. O seni tatmin etmiyor. Hep onunla boğuşuyorsun, tamam mı? Sen onu farkında değilsin. Bilinç altında sen bu inançla boğuşuyorsun devamlı. Bu tarz insanları gördüğün zaman dedim, onları tamam mı, alt etmeye çalışıyorsun. Sen kendi egonu mutlu etmeye çalışıyorsun. Senin aslında bastırılmış bir duygun bu. Sen aklını kullansan dedim, bana bu tarz beni köşeye sıkıştırma sorularından hariç aklını kullansan, madem zeki bir insansın, benden aydın bir insansın, akıllı bir insansın, aklını kullansan bu yolu bulacaksın. Çünkü hayatın böyle inansız bir şekilde, boş bir şekilde olmadığını, tamam mı, anlayacaksın. Ama sen basit sorular soruyorsun bana. Ha, soru sorduğun cevap alamıyorsun ya veyahut da ben. Çünkü bende bazı soruların cevabı yok. Çünkü bu işlerde biraz daha ehil olmak lazım. Ben o insan değilim. Ehil bir insan değilim. Ben bu işin profesörü değilim.
Alim değilsin.
Alim değilim. Ben ama bu tarzda yaşamaya gayret eden bir insanım. Ha, hata dersen bende var mı? Var tabii ki. Yani ama sen dedim beni gördüğün zaman beni alt ettiğini düşünüp tamam, mutlu olmaya çalışıyorsun. Ama mutlu olamazsın. Nasıl mutlu olabilirsin biliyor musun? Nasıl olabilirim abi dedi. Beni geçerek dedi, mutlu olabilirsin. Beni geçerek mutlu olabilirsin. Beni alt ederek değil. Benim üstüme basarak mutlu olamazsın. Ama sen dedim sadece veyahut da senin gibi düşünen insanların çoğu dedim başka insanların hemen kendinden farklı gördüğü insanların, tamam mı? Onların altında kendini ezik hissediyor. Ezikliğini dışa vurmuş ve onun üstüne basarak, onu alt ederek mutlu olacağını düşünüyor. Hayır dedim, bu şekilde mutlu olamazsın dedim.